Hadi ben çıkıyorum. Bir müşteriye ev göstereceğim. Sen de fazla oyalanma. Dükkan kapalı kalmasın.
Tamam, bunları halleder çıkarım ben de.
Tamam.
Sadullah abi.
Ne işin var lan senin burada? Bir gören olacak. Gir içeri. Çabuk. Geç. Geç içeri.
Aylardır sürgün gibiyim abi. Evime geri döndüm.
Yiğit serserisi elinde silah ortalarda dolaşıyor. Sen de nasibini almaya mı geldin?
Kaybedecek bir şeyim yok ki abi. Karım beni terk etti. Aylardır evime giremiyorum. Şu hayatta tek akrabam Zeliha ablaydı. Onu da sırtından vurdum.
Vallahi ondan iyisi yok. Delirdi. Ne kimseyi tanıyor ne bir şey hatırlıyor.
Deme be abi.
Kafası rahat yani. Yani senin anlayacağın Zeliha ablan huzura erdi. Oğulları akıl hastanesine yatırdı onu. Doktordu, hemşireydi. Ondaki rahatlık bizde yok be. Bak, olaylar yeni yatıştı daha. O yiğit serserisini üstüme sıçratma gene. İşini yaptın, paranı aldın. Bak, ortalık karışırsa Nihat Bey canımızı okur bizim. Hadi, işim gücüm var benim.
Namık abi.
Efendim Vehbi Bey. Geliyorum hemen. Evin önünde buluşalım. Ben çıkıyorum. Sen dükkana göz kulak ol.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.